Herkese selamlar. Kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda bir önceki video ek olarak temettü emekliliğinin yanlışlıklarını ve yorumlarda gördüğüm en çok sorulan soruları ve bazı en çok bilinen yanlışlıkları sizler için elimden geldiğince cevaplayacağım. Videoya geçmeden eğer önceki videoları izlemediyseniz nacizane tavsiyem önceki o videoları izlemeniz, daha sonra bu videoyu izlemeniz sizler için daha anlaşılabilir ve daha iyi olacaktır. Söz çok uzatmadan videoya geçecek olursak temettüde TL bazlı bir kar payı dağıtımı var. TL sürekli değer kaybediyor. Neden yatırım yapayım ki diye bir soru gelmiş. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor ki dolar, euro bunların hepsi bir para birimidir ve bu para birimlerinin birbirleri karşısında değerleri vardır. Özellikle görüyorum ki son 10 seneyi, 12 seneyi değerlendirenler de şöyle bir algı oluşmuş. Dolar sanki bir yatırım aracı ve her zaman yukarı gitmek zorundadır gibi son derece yanlış bir kanıya varıyorlar. Dolar bir para birimidir. Daha farklı bir şey, yani daha fazlası değildir. Dolar değerli olduğu için değil. Bakın bunun altını çiziyorum. Dolar değerli olduğu için değil. Tabi dolar bir değeri vardır. Diğer para birimleri karşısında değeri olabilir. Ama dolar bir altın gibi algılanmamalı. Yani dolar değerli olduğu için değil de bizim para birimimiz dolar karşısında değer kaybettiği için bizler doların değerinin arttığını sanıyoruz. Halbuki 1 dolar 1 dolardır. Bakın buranın tekrar dikkatlice dinleyin. Ona göre yorumlarınızı yapın. Bunu bir örnekle açıklayacak olursam da para birimlerinin kendi grafikleri vardır. Bunun TradingView gibi reklam değildir. Hashtag reklam deniyor herhalde ama reklam değildir. Örnek olarak size verdim. Mesela Euro dolar paritesi vardır. Bu pariteye baktığımızda şu anlama gelir. Euro'nun dolar değeri karşısında grafiğini gösterir. Yani şu an canlı olarak baktığımda da 1.04 gibi bir oran görüyorum. Bir oranı Euro'nun dolar karşısında eşit olduğunu bizlere gösterir. 1.04 paritesi ise Euro'nun Amerikan dolarından yaklaşık işte %4 kadar daha değerli olduğunu gösterir. Yani bu ne demektir? Yani kısaca açıklayacak olursam dolar bir para birimidir. Para basıldıkça çoğalır. Çok oldukça kıymeti azalır. Bu da doların diğer para cinsinden değer kaybına yol açar. Ve yani şu anki konjektürde 2024'de, 2023 ve 2024'de de baz alırsak ufak bir haberleri takip eden de bilir ki Amerika'da bir enflasyon vardır. Bunun en büyük sebebi de pandemi para basılmasıydı. Yani para basıldıkça da enflasyon oluşur. Umarım bunu kısaca anlatabilmişimdir.
Bir diğer soruya gelecek olursak temettü dağıtıyorlar. Demek senede dağıtacak demek değildir. Yani evet, bu yönetimin kararıdır. Eğer şirket o sene net kar elde etmezse dağıtmaz. Veya isterse bu sene dağıtır, isterse dağıtmaz. Temettü dağıtıyor demek sadece temettü dağıtıyor demek değildir. Yani çok büyük mana arayıp tek başına bir bel bağlanacak bir şey değildir. Yani ben 10 sene yatırım yapayım, 10 sene sonra kralım demek değildir kabaca. Biz önceki videolarda da eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ne demiştik? Yatırımlarımızı çeşitlendiriyoruz ki riski azaltıyoruz. Elimizde bir hisse varsa bu hisseyi bu sene temettü dağıtmasa bu durumda ne yapacağız? Bir şey yapamayacağız. Ama bir sepet varsa oluşturduysak, bir hisse temettü portföyümüz varsa bu işte A hissesi dağıtmazsa B hissesi var. B hissesi dağıtmazsa C hissesi var. C hissesi dağıtmazsa işte öyle gidiyor. D hissesi var. Böyle bir portföy oluşturursak diğerleri dağıtır mantığıyla zaten riskimizi azaltıyoruz. Kısaca da bu. Buna cevap verecek olursak. Şirketler yatırım yapmıyor mu? Neden bu karı bizlere dağıtıyor dediğimizde bunu o kadar fazla duyuyorum ki aslında bak lütfen burayı iyi dinleyin. Şirketler yatırım yapamadığı veya büyüyemediği için temettü dağıtmazlar. Zaten şirketler amortisman vergi öncesi kar dediğimiz kalem var. Bunları ileride iki videoda anlatacağım. Giderlerini işte bütün bu giderlerini çıkardıktan sonra karın içinden çıkarıp kalan karı bizlere dağıtıyorlar. Mesela ne olabilir bunlar? İşte vergileri saydık. Ar-Ge harcamaları olabilir. İşte patron maaşları olabilir. İşçi maaşları olabilir. İşte bunlar çıkarıldıktan sonra bize dağıtılan veya yaptığı yatırımlardan sonra bize kalan bu parayı temettü olarak dağıtıyorlar. Bir önceki videolarda da peki diyeceksiniz ki neden bunu da dağıtmıyor? İşte bir önceki videoyu izlemediyseniz önce o videoyu izleyin, sizler için daha iyi olacağını şimdiden söylüyorum. Orada bundan bahsetmiştik. Ve genel olarak bilinen yanlışlara da gelecek olursak yüksek temettü verimliliği her zaman iyi değildir. Yani yüksek temettü oranları şirketin sağlıklı bir mali durumu olduğunun göstergesi gibi görünebiliyor çok kişiye. Ancak bu oran bazen şirketlerin karlılığını sürdüremediği ve temettü sürdürebilmek için borçlandığı anlamına da gelebiliyor. Yani yüksek temettü veren şirketler genellikle daha yüksek risk de taşıyabiliyor. Yani bunu da önceden bilmenizi tavsiye ederim. Bir diğer soru ise temettü, yani bilinmeyen bir soru. Bilinmeyen bir, bunu ben yazdım. Temettünün vergilendirmesi. Bakın herkes şu mantıkla aslında. Ben paramı yatıracağım, Direkt alacağım ve vergi oranı yok gibi varsayıyor. Ama temettünün de vergisi var. An itibariyle %10-15 arası bir şey olması lazım. Temettü gelirleri genellikle vergilendirilebiliyor bu yüzden. Bu net kazancınızın önemli ölçüde de etkileyebilir. Ülkeye, hisseye göre de değişebilir. Bazı hisselerde şeyler işte yatırım ortaklıkları gibi hisselerde stopajlar yoktur. Ama bu çok nadir herhalde, bir iki tane var bizim borsamızda. Bu yüzden etkileyebiliyor. İşte emeklilik için oluşturduğumuz portföyde yalnızca temettü gelirini hedeflemek değil de vergi yükünde işte göz ardı edilebiliyor. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Son soruya da gelecek olursak temettü istikrarı değişken olabiliyor. Yani şirketlerin temettü ödemelerini azaltması veya kesmesi de mümkün olabilir. Yani bunu ileriki videolarda tekrar açıklayacağım ama bizim bir skalamız vardır. 10 senedir bir temettü dağıtmasını isteriz. Bu 10 sene içerisinde en az genelde 7-8 kere temettü dağıtmasını isteriz. Bu dağıtmadığı sürelerde işinin kötü olması değil de belki çok iyi bir iş fikri vardır. Buna temettü, yani tüm elindeki net dönem karın, bu size dağıtacağı işte karın, bunu yatırıma da çekebilir. Bu da bizim için iyi olabilir ama biz bunu kastetmiyoruz tabii. Temettü ödemelerini azaltabilir veya kesebilir. Bu durum özellikle sabit gelir bekleyen, bu emeklilik için dediğim sabit gelir bekleyenler mali bu planlarını zorlaştırabiliyor yani. Bu yüzden biz ne diyorduk? Yatırım sepeti diyorduk. Şirketlerin temettü stratejileri değişken olduğu için yalnızca temettüye dayalı bir planlama risk, yani bu tamamen risklidir. Bunu da önceden söylemekte fayda var. Temettü emeklinin stratejisini kullanırken yatırımcıların yalnızca temettü gelirine odaklanmaktan kaçınmalarını ve her zaman dediğimiz gibi portföylerinde çeşitlendirme yaparak risk yönetimini ve büyüme fırsatlarında göz önünde bulundurmalarını önemlidir. Bunu da bir ek not olarak ekleyebilirim. Yani ne yapıyoruz? Tabii her şey de risk vardır. Fakat bizim amacımız para kazanmaktan önce riskimizi minimize tutarak, yani para kaybetmeyerek uzun vadede kar elde etmeye çalışıyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Videomuz bu kadardı. Sözü çok uzatmadan videoyu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, işte abone olmayı ve zili bildirim açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.